Sevgili Katrina, muhteşem görünüyor. Belki bilmiyorsun Katrina ama senin çok büyük hayranınım.
Hey!
Ne? Ne işin var burada? Niçin elimi tuttun?
A, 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 affedersin ama senin elini tut, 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 tutmuyordum. Ama sen beni Katrina sandın ve uykunda e, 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 elimi tuttun.
Doğru. Rüyamda Katrina ile konuşuyordum. Ama neden o kadar yakınımdaydın?
Çünkü küpem yanına düştü. Ben de almak için eğilmiştim.
Ve beni uyandırdın. Dinle. Aynı odada kalıyoruz diye bana yaklaşmaya çalışma, tamam mı? Benden yüz adım ötede duracaksın.
Sadece yüz adım değil. Mümkün olsa senden iki yüz kilometre ötede dursam bile yeterli olmaz.
Git şimdi. Dur biraz. Bana zerdeçal merhemi getirmene gerek yok. Bana acımanı istemiyorum.
İnsanlar incindikleri zaman Bihaan hiç kimseden merhamet beklemezler. Aslında sana yaralarından dolayı bi, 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 biraz acıdım. O, o, o kadar.
Öyleyse bana...
Bir iyilikte daha bulun. Git buradan. En azından sabahları yalnız kalayım.
Sadece sabahları değil. Her zaman yalnız kalacaksın. Birkaç gün daha sabret yeter.
Annem harika bir gömlek kumaşı almış. Bugün bunu terziye vereceğim. Cın cın. Pan. Alo? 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 Evet Pan, söyle. Ne diyorsun? Öyleyse ona adımı söyle. O zaman kabul edecektir. Evet. Tamam. Sonra görüşürüz.
Önce sütten peyniri ezmesi için biraz peynir yapayım. B- Thapki yenge bir, bir, bir şey mi istemiştin?
Aa, evet, ben biraz su istedim. Hey, sütle peynir mi yapıyorsun?
E, evet.
Yardım edeyim mi?
A, hayır yenge, sütü mayaladım. Şimdi bir beze alıp su, su, suyunu süzeceğim. Süzme peynir hazır olacak.
Aa, Thapki, bir limon daha eklesene sen buna. Daha güzel olur.
Gerçekten mi?
Evet, hadi ekle.
Tamam.
<laughs> Şimdi sıkıca bağla, tamam mı?
Evet, tamam. Süzme peynir artık hazır sayılır. Şimdi onu süzeyim.
Yenge, yoksullara dağıtacağımız eşyaları bagaja koydum.
Aferin sana. Tamam. Gidelim mi?
Yenge, e, mabetten ne zaman döneceksiniz?
Fazla zamanımızı almaz. Birkaç saate döneriz değil mi?
Evet Vasundhara, gidelim. Geç kalıyoruz. Hı?
Babaanne, ben de geleceğim.
Hayır. Mabede gitmeyeceksin. Burada Thapki ile kalacaksın. Aa, demek istediğimi... Thapki şu anda yemek yapıyor. Sen de Gulabu'ya biraz yem ver.
Çutki, Bihaan ve Thapki'yi evde yalnız bırakmak için bizim de onlarla mabede gitmemiz gerekiyor.
Sen aklını mı kaçırdın? Onları yalnız bırakırsak Thapki mutfakta Çin yemeği yapacak. Biz de burada kalmalıyız.
Ama olmaz. Eğer bu ikisi ayrı kalırlarsa o zaman elmas yüzüğümüzü kaybederiz.
Yenge, düşünüyordum da Thapki'ye yardım etmek için bizim burada kalmamız gerekir. Çin yemeği pişirmesinde ona yardım ederiz.
Ha, evet.
Thapki kızım, biz gidiyoruz. Çin yemeklerini çabucak pişir ki döndüğümüzde yiyebilelim. Senin o nefis Çin yemeklerini ha?
O gömlek kumaşını nereye koydum? Az önce odaya bırakmıştım. Yenge, yenge dur biraz. Yenge, odamda bir gömlek kumaşı vardı. Annem vermişti. Onu gördün mü?
Bihaan, onu ben almadım. Yani senin odana bile girmedim. Belki Thapki yerini biliyordur. Ona sorsana, şu anda mutfakta Çin yemeği yapıyor. Ona sor, tamam mı?
Bu da ne? Bu pe- pe- peynirin suyu neden süzülmüyor? Bu ne? Bu, bu, bu buraya gelirken tülbent almıştım. Bu kumaş nereden çıktı?
Gömlek kumaşımı gördün mü? Ne yaptın sen? Benim gömlek kumaşımı buraya koymuş. Peynir mi süzüyorsun?
Ah, ben bu, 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 bu bunu bilmiyordum.
O kumaşı annemin verdiğini biliyor musun?
Ben bu, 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 bu buraya nasıl geldi? Hiç bilmiyorum.
Çok zekisin değil mi? Masummuş gibi davranıyorsun. Bunu benden intikam almak için yaptın.
İntikam mı?
Evet, intikam. Herkesin önünde Çin yemeklerinde dalga geçtiğim için benden intikam alıyorsun.
Bir, bir, Bihaan bu, bu, bunu bilerek yapmadım. Gerçekten bilmiyordum.
Her seferinde bir yalancı olduğunu kanıtlıyorsun. Şuraya bak.
Söyledim ya, o, o, onun bir tülbent olduğunu sandım ama bu kumaş ne, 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 nereden çıktı?
İşte keçi peynirin tamamlanmış oldu. Şimdi Çin yemeğini yap.
Ama bunun bir, bir, bir tülbent olduğunu sanmıştım. Artık Çin yemeği yapmak için hiç zamanım kalmadı. Ay, yani süzme peynir için tülbendi nereden bulacağım? Annemin dediğine göre pamuklu kumaşla bile peynirin su suyunu süzebilirmişiz. Evet, bu, bu, bunu kendisi sık sık yapardı. Ben de öyle yapacağım.
Thapki, ortalık sakin gibi. Hadi gidip işimizi halledelim.
Evet.
Pencereyi aç hadi.
Evet. Tamam tamam tamam. Çutki. Mikrodalganın ve ocağın kablolarını kestik. Peki bunu kim yaptı canım?
Elbette Bihaan yaptı. Bu bezin sahibi.
Tamam hadi çıkalım hadi hadi.
Bununla peyniri süzebilirim.
İşte süzme peynir hazır oldu. Sıra noodle'a geldi. Ama gazı kim açık bıraktı? İyi ama bu, bu, bunun nesi var? Na, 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 ne yapacağım? Ah, ah. G- g- gaz gelmiyor. Yedekte küçük tüpümüz de yok. Şimdi ne yapacağım? Elektrikli e, e, elektrikli ocak var. Ama e- elektrikli ocağın kablosu kesilmiş. Şimdi nasıl Çin yemeği yapacağım? B- b- büyük tüp bitmiş. O, o, ocağın kablosu kesilmiş. Aynı anda nasıl oldu? Bihaan.
Evet. Çutki, burada işimiz bitti.
Thapki Çin yemeği pişiremeyecek ve o elmas yüzüğü alamayacak.
Şimdi ikisi birbiriyle acayip kavga edecekler.
Düşüp düşüp.
O havlu nereye gitti? Thapki odama yerleştiğinden beri şansım yaver gitmiyor. Önce gömlek kumaşım, şimdi de bu.
Bunu mu arıyorsun?
Gömlek kumaşımı berbat etmen yetmezmiş gibi şimdi de onu mu aldın?
Bunu da mı kirlettin? Peyniri mi süzdün?
Benimle o, o, oyun oynayıp sinsice evlenmiştin. Ama şimdi o oyununu oynarken bu büyük hatayı nasıl yapabildin?
Nasıl yani? Ne hatası? Ne diyorsun sen?
Mutfakta saklandın. Sonra da o, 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 o ocağın gazını boşalttın. Elektrikli ocağın da kablosunu kestin. Ama hatan şuydu. Bütün bunları yaparken Bihaan havlunu orada unuttun.
Tanrım, bu kız beni çıldırtacak. Ne dediğini hiç bilmiyorum.
Artık oyun oynamayı bırak Bihaan. Bana söylesene, bu, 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 bunu neden yaptın?
Çin yemeği pişirirken aklını Çin'e mi gönderdin? Bunu neden yapayım ki?
Elbette Çin yemeği pişirmeyeyim diye. Bütün bunları bu, bu, bu yüzden yaptın.
Bugüne dek okul müdürü bile parmağını doğrultmadı. Babam bile parmağını bana doğrultmadı ama sen sürekli parmağını bana doğrultuyorsun. Ne? Sen beni ne sanıyorsun ha? Bihaan. Ben Bihaan Pandey'im. Dediklerini ben yapmadım. Ama şimdi hoşuma gitti. Çin yemeği pişiremeyecek olman harika. Aşırı gururlu birisin sen. Herkesin önünde küçük düşmen çok eğlenceli olacak. Şimdi evdekiler ne Çinlileri ne de Bayan Thapki'yi övecekler.
Ama ikisi gideli çok zaman oldu. Yengem kibrit a- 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 alıp dönmedi.
Gerçekten harika bir fikir bulduk. Arka duvarı tırmandık ve içeri girdik. Şimdi burada vakit geçiriyoruz. Thapki ise o sıcakta bizim kibritle pazardan dönmemizi bekliyor.
<laughs> Bırak bizden kibrit almayı, bu gidişle bir tek kibrit çöpü bile alamayacak. <laughs> Çok merak ediyorum. Thapki şimdi o Çin yemeğini nasıl pişirecek ta ta Thapki? <laughs>
Ama e, kapıdaki kilit ne olacak? Daha da kötüsü ya yengem e, gelirse e, ne olacak? Ne yapacağız?
Onları dert etme canım. Onların gelmelerine daha çok var. Onlar dönene kadar kilidi çıkarır ve kapıyı açarız. Sonra da Thapki'ye kibrit bulamadık deriz.
En iyisi ben gidip kibrit alayım. Ama kapıyı kim bu şekilde kilitledi? Çarşıya nasıl gideceğim? Hemen bir şeyler yapmalıyım çünkü gerçekten çok geciktim. Babaannemin de şeker sorunu var. D- döndüğünde bir şeyler yemeli. N- ne yapacağım?
Küçük hanım. Siz güreşçi değilsiniz. O da asma kilit. Kolay açılmaz.
Bu, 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 bu şeyler açılmayacak.
Bu kaçık yine ne yapıyor böyle? Düşüp bir yerini kıracak şimdi. Hadi durma. Bu kilit için de beni suçla. Çünkü sana göre her tersliğin sorumlusu benim. Bence yengem kapıyı gulabu çıkmasın diye kilitlemiş olmalı. Söyle neye ihtiyacın varsa ben alayım.
Senin yardımına ihtiyacım yok Bihaan.
Hey dinle, oradan düşebilirsin. Bir yerini kıracaksın. Ben alırım.
Ah! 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 Ah!
Gördün mü? Mutlu musun? Dublörlük numaram bitti mi acaba şimdi? Ne istediğini söyle, ben gidip alayım diyorum.
Söyledim ya, yardımına ihtiyacım yok. Başımın çaresine bakarım.
Aman istiyorsan uç.
Ah, ah, ah. Şimdi ne yapacağım? Düzgün yürüyemiyorum bile. Ne, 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 ne çarşıya gidebiliyorum, ne, ne, ne k- k- kapıdan çıkabiliyorum. Kibriti nasıl alacağım? Ama tutuşturmak için saman lazım.
Ne dersin Gulabu?
Dur biraz. Söz söz söndü.
Şey, üflerken öksürdüğün için sana yardım edeyim dedim. Ama bu...
Bihaan, beni istediğin kadar kızdırabilirsin. Ama ne olursa olsun bu, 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 bu Çin yemeğini pişireceğim.
Harika. Sana yardım etmeye geldim ama yine suçlu çıktım. Sanırım Tanrı seni Çinli olarak göndermiş. Sende hiç akıl yok.
Lütfen söyler misin? Bu, bu, bu kadar saçmalamayı nasıl beceriyorsun?
Öyle mi? Söylesene, bu harika sirki nasıl idare ediyorsun?
Geri çekil.
Ne?
Hadi geri çekil. Uzaklaş. Çekil dedim.
Bu da ne böyle?
Ben yemeği yapana kadar bu, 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 bu çembere girmeyeceksin. Ne olursa olsun içeri girmeye kalkma sakın. Lütfen.
Anladım. Sınır çizdin. Şunu da yap. O yemek pişene kadar bu çemberin dışına çıkma. Lütfen.
Tamam.